Yani şunu söylemeye çalışıyorum.
Yüzleştirdi.
17 bin avroluk bir hac yapmanın ne gibi bir sakıncası var?
Evet. Bunu bir şeyle yüzleştiriyor işte.
Evet.
O neyle yüzleştiriyor? İbadetlerde, haçta, namazda, hepsini haç üstünden gidelim. Haçta maksat nedir? Yani hacın bir maksadı var. Malcolm X de ilk hacca
Bana sorarsanız bireyi daha iyi insan yapmaktır.
insan yapmaktır.
Daha, evet.
Şimdi Malcolm X mesela şunu söyler. Ben hacca gittiğim zaman orada insanların farklı olmadığını gördüm der. Çok önemli.
Ve o ırkçı söyleminden onun sayesinde vazgeçmiştir tabii.
Yani tabii onun sayesinde kurtulur. Yani orada zengini yoktur, fakiri yoktur, beyazı yoktur, siyahı yoktur, hastası yoktur, efendim engellisi yoktur.
Beyazı yoktur, siyahı yoktur.
Yani orada bir mahşer yeri provasıdır orası.
Evet.
Bir şuur, bilinç dirilmesidir. Bir dirilmedir. Peki biz burada iş anlaşması yapıyorsak, evet hocam işimiz de var ya, o ayrı bir konu. Ama bu sefer hala biz o provayı yapamıyoruz orada. İkincisi tüketim kültürüne Müslümanların ne kadar entegre olduğunun açık bir göstergesi. Sade iş tüketimle kalsa gösterişçiliğe. Bu arada işin bir de gösterişçilik kısmı var. Şu da Türkiye'de çıktı şu anda. Kışları oruç tutan, yazları oruç tutmayan bir kesim var. Yapılan çalışmalar var hocam. Kısa günlerde tabii.
Allah Allah.
Yazları oruç tutmayan, kışları daha kısa günlerde oruç tutan bir kesim de var. Bakın böyle bir dindarlığa doğru da savruluyoruz.
Hocam böyle bir dindarlık faydadan hali midir? Yani öyle bile olsa.
Faydadan. Şimdi
Yani adam sonuçta kılıyor yine, yani kadın, erkek neyse sonuçta kılıyor, oruç tutuyor. Gerçi bu sizin şeyinize götürüyor dindar.
evet konuşuyoruz ama nece konuşuyoruz meselesi var ya, kılıyoruz ama nece kılıyoruz.
Evet.
Şimdi biz inançtan ruhen destek mi alacağız? İnancı biz kullanacak mıyız?
Niye kullansın hocam? Yani niye kullanmak zorunda hissetsin? Yani adam hacca gidiyorsa 15 bin, 17 bin avroluk. Bana sorarsanız bilmiyorum ama ben yorum yapma yetkisine sahip miyim bilmiyorum ama 17 bin avroluk bir hac yapmanın ne gibi bir sakıncası olduğunu ben bilmiyorum. Telefonla tavaf ederken iş görüşmesi yapmak ciddi anlamda bir problem, sakınca, şuursuzluk tam anlamıyla.
Evet.
Fakat bir insanın bir hafta içerisinde, bir iş adamının bir hafta içerisinde haccını yapması, lüks bir otelde kalıyor olması, 5 yıldızlı bir otelde kalıyor olması ne gibi bir problem?
Şeyi sağlıyor mu hocam?
Ben sadece öğrenmek için soruyorum yani.
Sorun şu. Haçtan insanlaşma, İslamlaşma ne dersek adına faydayı sağlıyor mu bu birey?
Bilemiyoruz. Onu test etme imkanımız var mı?
Şimdi birincisi. İkincisi, eğer biz yine en baştaki kişinin kendisiyle, Rabbiyle, çevresiyle ve doğayla ilişkiler dediğimiz o bütüncüllük zihniyet neyse oraya doğru bizi götürüyor mu?
Yoksa tüketim kültürünün ve zaten beni dönüştüren sistemin bir parçası mıyız? Şimdi namaz kılıyor birey, camiye geliyor, kimseyle temas kurmadan gidiyor. Tamam, bunu anladık. Ama hani cemaatte kılınan namaz kaç derece evlaydı hocam?
27.
27 derece evlaydı. Niye evlaydı hocam bu 27 derece? Demek ki bir sosyal grup içerisine girecek. Bir dayanışma gerçekleşecek. Bir paylaşım gerçekleşecek. Bir belki yalnızlaşmaktan kurtulma gerçekleşecek. Şimdi ibadetlerin niye evdeki ile diğeri 27 derece daha evla kabul ediliyordu? Ben ruh sağlığı çalışması yaparken o toplumsalın bireysele dönmesi lazım.
Toplumsal bir boyutu oldu.
Yani toplumsalla bireysel bir paranın iki yüzü gibidir hocam. Yani bir tarafı eksikse o para geçersizdir. Yani yazıyla tuğra gibidir. Şimdi tuğra dediğimiz şey yazıyla tuğra gibidir. Yani bir tarafı yoksa sosyolojik olarak o sorumludur ya psikolojik olarak sorumludur. Her psikolojik hadise sosyolojik bir ortamda her sosyolojik hadise mutlaka psikolojik bir takım sahiplerle beraber gelir. Biz akademik olarak bunları çok ayırırız. Ama ikisi birbirini destek. İslam sosyolojik olduğu kadar psikolojik, psikolojik olduğu kadar sosyolojik yapıyı desteklemeye çalışıyor. Şimdi burada bu tür israf. İsraf var mı? Şimdi etik olması başka bir şey. İslami olması başka bir şey. Başka bir şeyse tabii o arada.
Hocam yapmayın ya.
Ahlaki olması başka bir şey.
Etik olanı, ahlaki olanı, İslami olandan ayırdığınız vakit geriye ritüel kalmıyor mu?
Ha, ben işte kalmıyor, onu anlatıyorum işte.
Ritüelistik bir durum. Evet.
Yani eğer ayırırsak biz, yani etik mi, İslami mi? Diyelim ki ayırdık. Etiktir, İslami değildir. Olmuyor.
Ayırmıyoruz. Biz bunu ayırmamak durumundayız.
Ayırmıyoruz. Ha, dolayısıyla bu tür şeylerde bir defa İslam kültürünün en temel özelliği israftan sakınmaktır.
Başta da onu söylediniz zaten. Evet.
Yani bununla ilgili herhangi bir kuşkumuz yok.
Yok.
Yani israftan sakınmak.